Merhaba. Bir Selenium programıyla yine birlikteyiz. Bu programda size JavaScript ile Selenium'da locate alma ve birkaç işlemi yapmayı göstereceğim. Kodlar yine GitHub hesabında bu adreste bulunmakta. Buradan bakabilirsiniz. Şimdi bu senaryoda yapacağımız şey, Trendyol sitesine girip işte süpermarket kısmında kedi maması bakacağız. Burada kedi mamasına bakmaktaki herhangi bir özel maksadımız yok. Önemli olan buralardan XPath almak. Bu XPath'leri kullanabilmek. Zaman zaman bu tür sitelerde Java kodları çalışmayabiliyor. Bu nedenle burada sadece JavaScript'i göstermek için size bu videoyu çektim. JavaScript'le bu locate'ler nasıl alınır? Amacım baştan sona bu senaryoyu uygulamak değil. Videonun süresini kısa tutabilmek için konumuzun odak noktasına geliyorum. JavaScript'le locate alma. Şimdi burada örneğin bir elementin, web elementin locate'ini alacağımız zaman JavaScript'te şu kısma kadar klasik olarak sabit geliyor. Buradan sonrası o elementin locate oluyor. Yani XPath'i, yani ID'si, yani class name'i, artık neyle locate alıyorsanız o kısım burası oluyor. Tırnak içinde kısım. Bunu nasıl alıyoruz? Locate almak istediğimiz elementin üstüne geliyoruz. İncele yaptığımızda bize verdiği en iyi eşleştirmeyi, bu eşleştirme üzerinde sağ klik yapıyoruz. Kopyala, JavaScript yolunu kopyala diyoruz. Bunu kopyalayıp burada şu kısımdan alıp en sonda tırnağın önüne kadar şuraya. Burada bir tane tırnak boş kalıyor. Buraya yapıştırdığımızda şu tırnağın önüne kadar, imlecin yanıp söndüğü yere kadar yapıştırıyoruz direkt. Burası artık JavaScript ile alınmış bir locate oluyor ve bunu elemente atamış oluyoruz. Bu göstermek istediğim birinci konuydu. İkincisi de JavaScript ile bazı işlemlerde yapabiliyoruz. Burada örneğin şu kod, şu 65. satırdaki klikleme kodu, 73. satırdaki scroll kodu, yukarı aşağı götürme gibi.
Örneğin burada 77. satırda gene JavaScript'te bir elementin görünür olup olmadığını, is enable veya is display diyelim, is display olup olmadığını doğrulama kodu. Bir de şurada bir kodumuz daha var. Bu da checkbox'larda seçili olup olmadığını kontrol etme. Bu da JavaScript kodu şurası. Yani şurada arguments'ten sonraki kısımlarda JavaScript'te komut geliyor, bir işlev geliyor, bir fonksiyon geliyor JavaScript'te. Şurada üçünü de görüyorsunuz. Bu da gene dosyanın içerisinde bulunmakta. GitHub hesabından bunlara ulaşıp bu senaryonun işleyişine bakabilirsiniz. Hepinize iyi günler dilerim.